Bir sabah ve akşam Seyyidül İstiğfar'ı okumadan nasıl yaşayabilir bir insan? Nasıl yaşayabilir? Bak ben gelirken hemen yolda okudum. Nasıl yaşayabilir Seyyidül İstiğfar'ı? Hani ezbere bilmeniz şart değil. Resmini çekiyorsunuz. Zaten telefonlarınıza çekiyorsunuz. Ha, kitap taşıyamıyorsanız bile Seyyidül İstiğfar Buhari hadisinde, ayet hükmünde, sıhhati, Allah'ın beyanı bu yani. Buhari hadisinde ve Allah Teala vahyi ya. Hadis bu. Bunu okuduğu gün ölen cennete girdi. Şehit olarak ölür. Akşam okusa ölse gece cennete girdi. Hatta yemin ederdi. Sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir şey yemin etmediği kadar. Bunu okuyup ölse yemin ederdi cennet ehlindendir. İstiğfarlar efendisi. O zaten her sabah akşam. Allah bize öleceğimiz akşamda nasip eylesin. Gündüzse öleceğimiz sabahta nasip eylesin. Mutlaka öleceğimiz gün ve ya gece. İlla ya günde öleceğiz ya gecede öleceğiz. İkisinden birinde öleceğiz. Allah'ım şu cemaat sohbetleri dinlemek hürmeti. Fakat amelde gevşekler. Anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Yine Seyyidül İstiğfar'ı ezberlemediler. 40 senede bunu anlatıyoruz. Seyyid İbrahim Hazretleri burada bir sene boyunca her hafta Seyyidül İstiğfar'ı okuttu, okuttu size ya. Mübarek adama burada ya. Bundan sahih hadis yok diyoruz size. Seyyidül İstiğfar okuyana daha bir şey lazım değil yani. Faziletli amel bakımından, istiğfar bakımından. Sabah akşam.